Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, bugün halkın sorunlarını yerel idareli genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Adana ili Kozan ilçesi Kıbrıslar Mahallesi Muhtarı Yakup Şahin ile duyuracağız.
Evet.
Muhtar arkadaşımızın lastiği patlamış, doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Köyden aşağıya inerken,
Köyden aşağı inerken ileride zincir taktım, zor çıktım.
evet.
İlerisi buz kaplı. Siz de oradan ileri gitmenizi tercih etmem.
Evet, bizi de uyardı muhtar arkadaşımız. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Bunun çözülmesi için belediyenin bir hizmet mi yapması lazım?
Belediyelerine en azından altyapısını yapıp yolların şeyini yapması lazım. Yolları yapması lazım.
Yollar bozuk değil mi efendim?
Evet, bozuk.
Evet, işte gördüğünüz gibi lastik patladı sayın izleyiciler.
Çok bozuk.
Arkadaşlar, muhtarımın oğlu lastiği değiştiriyor. Evet muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız?
Üç dönemden beri muhtarım.
Üç dönemdir muhtar seçili. on yıl köy muhtarlığı yaptınız. on yıl köy muhtarlığında
Evet, on iki, on iki, on iki yıl. on iki yıl oldu.
on iki yıl oldu ama iki yılı mahalle muhtarı.
Evet. He.
on yıl köy muhtarlığında hangi hizmetleri yaptırdınız?
Vallahi bu yollar hep benim zamanımda yapıldı.
Toprak mıydı aynı?
Topraktı.
Ee, Karanebili köy yolu gibi miydi?
Daha gel. <laughs> Evet, aynen, evet, aynen öyleydi.
Mahallesi yolu gibi. Evet. Evet.
Bu yolları Enerjisa, e, ileride H E S barajı var onların, Menge barajı var.
Evet.
Onların dolayısıyla bu yollarımız, onlara da biz teşekkür ediyoruz ayrıca. Onların
Enerji Say'a teşekkür ediyoruz. Evet.
e, Enerjisa bu yollar, eğer onlar olmasaydı bu yollar da yapılmazdı.
Yapılmaz mı diyor.
Ya, yapılmazdı.
Ama Hüseyin Sözlü başkanımız yapar.
Yok, yapılmaz.
Yapamaz mı? Yapar, yapıyor ya.
Yapamaz. Ben iki seneden beri tek bir hizmet dahi almadım.
Evet, Hüseyin Sözlü başkanım. İki yıldır bir hizmet almamış. Kıbrıslar Mahallesi Muhtarı Yakup abi.
Ayrıca da kendi
iki bin on altı yılında muhtarımın bir hizmetini yapılmasını istiyorum. Acil hizmetimiz ne efendim?
acil hizmetimiz yol.
Yapılması gereken yol
Altyapısının, mahalle yollarıyla beraber altyapısının yollarının yapılması.
istiyorsunuz.
Öncelikle, evet.
Dilekçe verdiniz Büyükşehir Belediyesi'ne.
Ve hepsini geldiler, gördüler. iki bin on dörtte bu yolun programını aldılar. iki bin on dört ihalesi yapıldı dedi. iki bin on dörtte ihalesi yapılmasına rağmen iki bin on dört bitti, iki bin on beş bitti, iki bin on altı yapıldı. Daha ihale, şey, yol yapılmadı.
Evet, yol yapılmadı. Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsun bu yol aynı zamanda grup yolu, doğru mu efendim? Üç tane mi dört tane mi?
Evet, doğrudur.
Aynı zamanda Fethiye bağlantı yolu değil mi efendim?
Çok. Fethiye bağ, Fethiye bağlantı.
Ka Ka Kayseri'ye de gidiyor.
Kayseri'ye de gider. Buradan her tarafa gider.
Kayseri'ye de gidiyor. Kayseri yoluna da bağlanıyor sayın izleyiciler. Çünkü ben o barajın oraya daha önce gitmiştim. Orada bir e, tır da iş makinesi götürüyordu.
Evet, doğrudur.
E, çekemedi. Orada iş makinesini indirmek zorunda kaldılar.
Evet, doğrudur.
Evet muhtarım. E, on yılda hangi hizmetler yaptınız? on yılda.
on yılda bu yol, yolları, suları, elektrik, içme suyumuz da yok.
Köy muhtarlığında. İçme suyumuz da yoktu. Elektrik de mi yoktu?
Ma olmayan mahallelerim vardı.
Vardı, çektirdiniz.
İki trafam vardı, şimdi altı tane trafam oldu.
altı tane trafo var. Evet. Ee,
Yolların işte, yolların altyapısıyla beraber, mahalle yollarımla beraber hiçbir şey yapılmadı.
altyapı kanalizasyon yapıldı mı efendim? Yapılmadı.
Yapılmadı.
Kaç hane köyümüz, mahallemiz?
Şu anda kırk altı tane kalıyor.
kırk altı hane kalıyor. Yazın yüz otuz yüz kırk hane oluyor.
Ama yazın yüz otuz yüz kırkı buluyor.
Çünkü yayla burası sayın izleyiciler. Şu anda bile burası soğuk. Yayla. Or yukarılar buz tutmuş yollar.
Evet.
İşte soğuk, ne kadar soğuk olduğunu siz.
Savruk Yaylası'ndan ileri gidilmez. Şu anda gidilmez.
Evet, Savruk Yaylası'na ileride gidilmez diyor. Zincirle ben zor çıktım diyor. Doğru mu efendim?
He, he öbür arkadaş da Veli, öbür arkadaş ha Velicanlı.
O da yani işte gördüğünüz gibi sağlam Toros sayın izleyiciler. Yani bunun Toros'un çıkmadığı yer olmaz.
<laughs> Evet, olmadı ama olmadı ama kaldık yani.
En sağlam araçlardan da bir tanesi.
Kalıyor. O arkadaş da çıktı.
Ama yine de
O arkadaş da Velicanlı köyünden, o da aynı zamanda onlar da aynı konumda.
aynı konumdalar. Evet, iki üç tane orada mahalle var sayın izleyiciler. Ee, aynı konumdalar. Muhtar arkadaşım diyor bu yollar düzeltilmeli.
Evet.
Değil mi efendim?
Altyapısı şarampola açılıp yolların tamamı yapılmış.
Ee, nüfusumuz ne kadar efendim? Şu anda köyde kaç nüfus yaşıyor?
Şu anda e, üç yüz falan.
üç yüz nüfus yaşıyor. Bayağı bir fazla nüfus sayın izleyiciler. Çünkü İç Anadolu bölgesini gezdik. Hep köyler genelde boşalmış. İki hane, üç hane hiç oturmayan köyler var ama burada üç yüz tane nüfus yaşıyor. Mutlaka hizmetler yapılmalı diyoruz. Arkadaşımızı tanıyalım. İsmi ne efendim?
Fazlı Şahin.
Fazlı Şahin. Abisi mi?
Tamam.
Muhtar emmi Şahin, emmoğlu.
Emmi uşakları. Evet işte görüyorsunuz emmi uşakları dayanışma içerisinde.
Hem de aynı dönemde birinci adam.
Birinci ağza. Evet. Ee, azalar Allah rızası için hizmet yapıyor. İşte muhtarlara devletimiz bir aylık ödenek veriyor değil mi efendim? Aylık ödenekler de yükseldi.
Vallahi.
Cuma günü torba yasasına girdi. Şubat ayında bin üç yüz Türk lirası alacaksınız.
bin iki yüz.
Yeterli mi? bin üç yüz.
<laughs> Vallahi bence vermeyeydi onu.
Niye vermeyeydi?
Ben prim yatırıyorum, primi de yükseltti.
Primi yüz on lira yükseltmişler. İşte dün Ke Kerimli Ke, e, Kemer muhtarımızın misafiri olduk. Ali abimizin. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Köprüsü yoktu. Köprü acil yapılmalı diye yazdık. Artık işte böyle gördüğünüz gibi canlı röportaj yapıyoruz. Oraya köprü yapılmış. Çok mutlu oldum.
Vallahi bizim şimdi ayrıca da bizim Kızlar Seksi'nin arada bir bağlantı yolumuz var. Biz oradan çok rezillik. Hem o köy hem bir. Mesela arada hudut var.
Evet.
Bir yanı Kızlar Seksi'nin, bir yanı benim.
Evet.
Mesela şimdi orada bizim bir köprümüz var. Acilen yapılması lazım.
Onların da su sorunu vardı Kızlar Sekisi'nin. Çözüldü mü?
Çözülmedi.
Çözülmedi. Barajın kıyısındaki mahallenin içme suyu sorunu var. Doğru mu efendim?
Doğru, doğru.
Evet, o sorunun da çözülmesini istiyoruz. Hüseyin Sözcü'den, ASKİ'den. Bunu da burada dile getirelim. O arkadaşımızla da röportaj yapmıştım.
Evet.
Ee, Balcan Üniversitesi'nden emekli olmuştu.
Evet, doğru, doğru.
Evet, oradan e, ismi e, aklımda kalmadı abi. Güzel bir amcamız.
Süleyman Sağlam.
Evet, Süleyman Sağlam amcamıza da buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, saygılar.
Evet, sözümüz de yarım kaldı. Ne hizmet yapılmalı?
İlk önce yolumuzun yapılması lazım.
Değil mi efendim?
Tabii gerek.
Evet. Bir de ben şuradan e, yetkililere sesleniyorum. İşte azalar Allah rızası için hizmet yapıyorlar. Muhtarımın yardımcılar. Ben aza sayısının ikiye düşürülmesini istiyorum. En azından S S K primlerini devlet yatırmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, doğru, doğru.
Çünkü arkadaşların hiçbir getirisi yok, şey yok, ancak muhtar neye imza atarsa atıyor, sorumluluğu var.
Doğru, doğrudur yani.
Değil mi efendim?
Evet, evet.
Hiçbir şey yok, getirisi yok. En azından muhtarların, e, azaların ikiye düşürülmesini istiyoruz. Bir de muhtar oluyor, üç kişi oluyor. Üç tane imza yeterli. S S K primlerini azaların yatırılmasını istiyoruz.
Evet.
Başka ne istiyoruz?
Valla en az bizim yolumuzun, elektriğimizin sorunu hepsini yapılması lazım.
Yolumuz yapılsın diyor muhtar arkadaşımız. Buradan Hüseyin Sözlü'ye ses, sesleniyoruz. Hüseyin Sözlü'nün sözünde de durmasını istiyoruz. İşte grup yolunun düzeltilmesini istiyoruz.
Evet.
E, muhtar arkadaşımız zincir takarak zor şekilde indim çıktım diyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet, orada bir istenmeyen bir kaza olmaması için, hayatların, vatandaşlar, bir vatandaşımız hayatını kaybetmemesi için çekim yapıyoruz.
Aleyküm. Aleykümselam. Merhaba.
Şöyle bir dikkat ederseniz seviniriz. Arkadaşım teşekkür ederiz. Sizin köylü mü?
Ha. Oturacak.
Buyurun. Bura, bura.
Ha, bu mu?
Ha, bu mahallede.
Evet.
Evet. İşte böyle. Değil mi efendim? Evet.
Saygılar sunuyorum.
Yolun e, hem muhtarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hüseyin Sözlü'den de sözünü e, bir hizmet istiyoruz. Değil mi efendim?
En azından, en aciletinden bu yolumuzu kaldırmaları lazım.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bu yol